Yeni yıldan herkese merhabalar. Bu yeni yılda her tarafa kar yağdı. Ee, bir gün öncesinde bir şey yoktu ama şu an gördüğünüz gibi her taraf karlı.
Gel.
Biz de hem biraz yürüyüş yapalım hem de, e, yeni videomuza bu şekilde, e, yeni yılın ilk videosuna başlayalım dedik. E, ne yaptık bu arada? E, bayağıdır bir şey yüklemiyorduk ama, e, son günlerde biraz, e, yoğun geçti.
Gel.
E, sınıra gittik. E, sınırda dediğim, e, Niagara Falls, e, Niagara Şelalelerine gittik. Orada, e, vize uzatmak için. E, vizemizi uzattık. Çok şükür, e, bir yıllık daha, e, çalışma iznimiz var şimdilik.
Uf, nasıl rüzgar esiyor ağaçlardan.
En azından, e, onu uzatmış olduk. Evet, e, yoğun geçti. O günde, e, işte sınırda bayağı, e, sıra vardı. Bir yarım günümüzü aldı diyebilirim. Evet, e, ama çok şükür o iş halloldu. Şimdi de yeni bir güne merhaba derken, e, sizle de biraz, e, sohbet edelim dedik.
Karlı bir günden Kanada'dan herkese merhaba. Ee, yeni yılınızda sağlık, afiyet, huzur, mutluluk diliyoruz hepinize. Biz çok heyecanlıyız. Yeni hedefler koymak istiyoruz. Geçen yılki hedeflerimizi de gerçekleştirdiğimizi fark ettik bu arada. Ee, bu yılda da Kanada geçmenin heyecanını yaşıyoruz şimdiden.
Evet, hedeflere geçmeden önce tabii onlarla ilgili birkaç, e, bilgi vereceğiz ama iki bin yirmi üç yılı nasıl geçti?
Çok hızlı geçti, böyle çok aksiyonlu geçti gerçekten.
Ee,
Nasıl geçtiğini fark etmedik inanın.
evet.
Bir yılın nasıl geçtiğini. Kanada'da Şubat ayında gelmiştik. Neredeyse bir yıl olacak. Ee, ve inanın çok hızlı geçti yani.
Yani iki bin yirmi üçe hazırlanırken tabii, e, Kanada hazırlığı vardı. E, heyecanlı geçti, güzel geçti bence. E, mücadeleyle de geçti tabii. Ama, e, yeni bir yerde hayat kurmanın heyecanıyla geçti ve birçok, e, hedeflediğimiz aslında, e, yerlere de gitti-, gittik, gezdik bu arada imkan buldukça.
İlk birkaç ay zaten e, yeni yıla alışmanın heyecanıyla geçti inanın. Ee, Mart, Nisan, Mayıs o şekilde geçti diyebiliriz. Yeni bir düzen kurma, iş arama, Kanada'yı, Kanada'yı tanıma, düzen kurma şeklinde geçti. Daha sonra burada kış çok uzun sürdüğü için herkes bize şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Yazı çok iyi değerlendirin, mutlaka göllere gidin. Ee, çünkü kış uzun sürecek. Biz de kızımız da olduğu için e, bol bol gezi turlar düzenledik yazın. Yakın, uzak mesafe fark etmeden. Bunları da sizinle ileride paylaşırız.
Evet.
Ee, daha sonra ben iş buldum. Zaten eşim de iş bulmuştu. Bu şekilde iş temposu da geçti ondan sonraki aylarda. Hep bir tempo içerisindeydik yani <laughs> aslında.
Yani yazı değerlendirelim dedik zaten soğuk gelmeden, e, bana dediği gibi.
Evet.
Gayet güzel geçti bizim için. E, hem ülkeye alışma süreci hem işte düzen oturtma süreci olsun. E, güzel geçti. E, yaklaşık bir yıl olacak. E, işte Şubat'a bir ay kaldı şurada. E, bir yılı tamamlamış olacağız. Bu şekilde.
Bu arada Kanada'nın sokaklarını da görmüş oluyorsunuz. Yaşadığımız çevre bu şekilde. Tamamen müstakil evlerden oluşuyor.
Evet.
Şu an karlı olunca da bambaşka bir havası var. Çok güzel.
Aynen şöyle gösterelim. Gayet hoş bir havası var. Evet. E, bu arada Niagara'ya gittik tabii. E, orada da akşam bayağı ışıklandırma vardı. E, çok güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Bunu da Ukba bayağı gezdi. Ben onu görüntüleri de yayınlayacağım. E, o anlatırken buradan yayınlayacağım.
Evet, sınıra gitmişken oradaki Christmas light'ları, yılbaşı ışıklandırmalarını gezmek istedim ben orada. Doya doya tek başıma <laughs> tadını çıkara çıkara gezmiş oldum. Ee, harikaydı gerçekten. Yazın da Niagara'ya gitmiştik biz aslında ama o zaman biraz yağmurlu güne denk gelmiştik. Hava biraz böyle esiyordu, serin gibiydi. Bir de çok kalabalıktı. Çok böyle tadına varamadığımı hissetmiştim ben işin açıkçası. Ee, ama bu sefer gittiğimde hem ışıklandırmalardan dolayı herhalde hem de akşam böyle çok güzel bir hava vardı. Hmm, şelalenin ışıklandırmayla bambaşka büyüleyici bir etkisi vardı. Yani kesinlikle eğer fırsatınız olursa, Amerika'da yaşayanlar varsa, yakın bölgelerde yaşayanlar varsa, e, firework'ler, havai fişek gösterileri de oldu akşam. Onlar da çok harikaydı. Tamamen kafa dinleme gibi bana çok güzel bir etki bıraktı. Kanada'da bence iş hayatına atıldıktan sonra entegre olduğunuzu çok daha hızlı bir şekilde, e, hissediyorsunuz, anlıyorsunuz. Çünkü sosyal aktivite imkanı çok fazla olmadığı için yani göllere gidebiliyorsunuz, kütüphaneye gidebiliyorsunuz, böyle kafe tarzı yerler var birkaç, oralara gidebiliyorsunuz ama, e, insanlarla tanışmak için bence iş ortamına atılmak çok önemli, çok fark ediyor. E, kızımız da okula başladıktan sonra orada da tanıştığımız insanlar oldu. Benim iş arkadaşlarımla zaten güzel bir muhabbetimiz oldu. Eşimin iş arkadaşları da, Furkan'ın iş arkadaşlarıyla da öyle güzel bir muhabbetimiz oldu. Ee, o yüzden bence bizim için, e, son dönem böyle daha heyecanlı, daha aktiviteli, daha dolu dolu geçtiğini söyleyebilirim. Ee, bakalım iki bin dört yirmi, iki bin yirmi dört yılında da bizi neler bekliyor? Heyecanlıyız Kanada'da işin açıkçası.
Evet, e, yani biz hedeflediğimiz e, birçok şeyi e, Gerçekleştirdik gerçekten. E, buna da neye borçluyuz? Gerçekten bir aile planlaması yaptık. E, aile planlamasında da işte yıllık nereye gideceksek bununla ilgili e, hedefler koyduk. E, ne yapacaksak, neye ulaşmak istiyorsak, mesleki olarak olsun, maddi açıdan olsun, e, ya da işte aile aktiviteleri olsun. Bunlarla ilgili planlar yaptık. E, gayet güzel oldu. E, yüzde doksanına ulaştık diyebilirim.
Okey.
Ayrıca geçmiş yılı işte geride bırakırken de yeni yıla başlamadan geçmiş yılın muhasebesini yapıp yeni yılında hedeflerine odaklanıp işte e, hayallerinizi, hedeflerinizi yazabileceğiniz bir kitapçık var. Bunu da e, ekrandan paylaşacağım. Bu kitapçıkla birlikte e, yaklaşık bir üç saat ayırıp kendinizle baş başa olduğunuz bir e, anda buna odaklanıp bununla çalışabilirsiniz. Kesinlikle çok faydalı. E, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan e, Türkçe olarak da indirebilirsiniz. Farklı dillerde indirme şekilleri mevcut. E, bunları indirip bu kitapçığı hem dijital olarak doldurabiliyorsunuz ya da işte yazıcıdan çıktı alıp e, yazabilirsiniz bunu.
Evet kızım.
E, kendiniz defter olarak bastırabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, istediğiniz şekilde indirebiliyorsunuz. Çok güzel. E, yeni yılda e, hedef koyup kullanabilirsiniz. Tabii e, şimdi vizeyi uzattığımıza göre e, yeni yılda e, benim öncelikli hedefim tabii iş bulmak. E, hızlıca bir iş bulmak ve vasıflı bir işte çalışıp e, kalıcı oturumu elde etmek. İnşallah öyle diyelim.
Benim de hedefim kalıcı oturum aldıktan sonra bir bölüm okumak Kanada'da.
İlk öncelikli hedefimiz bu.
Alman diplomaları bildiğiniz üzere burada geçerli oluyor ama maalesef ki Türk diplomaları denklik alamamız zor oluyor. Yani ekstra üzerine bir bölüm dersleri tamamlamamız gerekiyor. Ben de onun yerine farklı bir alanda yeni bir bölüm okumak istiyorum. Umarım gerçekleştirebilirim P R'ımızı aldıktan hemen sonra
Evet, e, bizim yeni yıl planlarımız böyle şimdilik. E, sizinkiler neler? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. E, paylaşabilirsiniz. Yeni yılda herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, bereket, huzur diliyoruz.
diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek <laughs> üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Herkese mutlu yıllar diliyoruz.
Tamam, şimdi kar oynayalım. Hadi.
Düşüncelerini alalım.
Neyi düşüncelerini?
Bilmiyorum, yeni yıla girdik.
Yeni yılla ilgili düşüncelerimi.
Evet. Tamam, anlat.
Tamam işte.
Gidiyor kendi başına, niye gidiyor ya?
He, aynen.
Come on ya. Aşağı gel aşağı. Ha.